Sesimi duyan ekipler dönüş yapsın, tamam.
Ya buradan geçti, şöyle gidin. Uzatmayın.
Alındı konuşan istasyon Charlie.
Mesajınızı verebilirsiniz. Charlie ekibini daha iyi duyuyorum. Tamam.
Zulu dinlemede.
Zulu, Zulu, burası merkez. Durum bildirimi yapın. Tamam.
Yap. İstasyon Zulu olumsuz.
Charlie, Charlie merkez.
Anlaşıldı.
Bütün istasyonlara, bütün istasyonlara merkezi duyabilen istasyon var mı? Tamam.
Merkez Delta. Dönüş için komut bekliyorum.
Delta beklemede kalın. Şu an sesinizi duydum. Tamam. Delta, Delta burası merkez. Duyabildiğiniz diğer istasyonlara çağrı yapın. Kimi duyduğunuzu bana bildirir misiniz? Tamam.
Anlaşılmadı merkez, tekrar et.
Delta, burası merkez. Diğer istasyonlara ulaşamıyorum. Hangi istasyonu duyuyorsanız bana rapor edin. Tamam.
Delta konuşuyor merkez. Türbe önü, tamam.
Yok, mevki raporu istemedim. Diğer hangi istasyonları alabiliyorsunuz? Onlara çağrı yapın. Onlara çağrı yapın. Diğerlerine ulaşamıyorum. Siz bana rapor edin hangi istasyonları duyuyorsunuz. Tamam. Pozisyon verdi.
Merkez, merkez, konuşan istasyon Charlie.
Bravo, Foxtrot, Delta, Hotel. Ulaşıldı, tamam.
Anlaşıldı. Bravo. Foxtrot e, ulaşıldı. Alfa'ya ulaşabildiniz mi? Tamam. Bravo.
Delta konuşuyor merkez, Alfa'ya ulaşamadım.
Anlaşıldı. Az önce Charlie, Charlie bana e, ulaşmaya çalıştı. Charlie, Charlie burası merkez. Duyabiliyor musunuz? Tamam.
Ta tamam.
Charlie, Charlie, burası merkez. Beni duyabiliyor musunuz? Tamam.
Dinlemeler.
Ekiplerin dikkatine de.
Bütün ekiplerin dikkatine. Bütün ekiplerin dikkatine, bütün ekiplerin dikkatine. Bulunduğunuz yerden toplanma alanına geri dönebilirsiniz. Burası merkez. Tamam. Bütün ekiplere, bütün ekiplere, bütün ekiplere. Burası merkez. Burası merkez. Burası merkez. Toplanma alanına geri dönüyoruz. Bilginize sunulur. Tamam.